Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber uzun zamandır yapmadığımız eril dişil açılımını yapacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Ee, şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Bugünkü his yüklemesi kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için niyet alarak yapıyorum. Bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz sevilmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayırlı olsun, hemen başlayalım. Öncelikle eril enerji ve dişil enerjinin şu anki enerjilerine, zihin, kalp ve eylem enerjisi, enerjisinde neler var ve yakın gelecekte neler olabilir, bunlara bakacağız. Öncelikle eril enerjinin şu an zihninde ne var? Evet. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda eril enerji artık hayatında bazı şeyleri şifalandırmaya başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Hayatında aslında ciddi fırtınalar var. Vazgeçmek zorunda olduğu bazı şeylerin çok net farkına vardığı bir sürecin içerisinde aynı hataları tekrar tekrar yapan enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi. Hop, düzeltiyorum. Ee, eril enerji. Şimdi bu noktada beğenilme isteğiyle beraber Yani o kendini değerli görememek, kendi varlığını kabul ettirebilmek adına başka insanların onayını alma isteği içerisinde olduğunu ve bu yüzden de sürekli aynı hataları yapan enerjilerde olduğunun farkına vardığı bir süreçte. Ve artık şu anki o kaos durumunun, sıkıntılı durumun, fırtınalı durumun üzerinden gelmek isteyen enerjilerde ve bunun için de bazı şeylerden vazgeçmesi gerektiğinin çok net farkına vardığı bir durumun içerisinde. Bununla beraber artık burada hayatında gerçekten şifalanması gereken taraflar olduğunu bilen, fark eden ve bunun içinde adımlar atan enerjilerde. Güneş kartı hangi kartın yanına gelirse gelsin şifa enerjisinin aktif olduğunu bize gösterir zaten. Ee, ancak burada ciddi bir bilinçlenme süreci içerisinde diyebilirim. Eril enerji dişiller arasında ciddi sıkıntılı durumlar yaşamış olabilir. Şu anda bir e, fırtınalı süreçten geçiliyor olabilir, sıkıntılı süreçten geçiliyor olabilir ama yavaş yavaş e, farkına vardığı, yaptığı yanlışların ve sürekli aslında aynı hataları yaptığının farkına vardığı bir sürecin içerisinde e, olduğunu fark ettiği bir durumun içinde. Cümleyi biraz karışık aktarmış olabilirim ama e, artık yani kendi hatalarının farkına vardı ve şifa enerjisini aktif etmeye başladığı bir durumun içerisinde, şu anın enerjisinde, zihinde bunlar var. Kalpte neler var dediğimizde, evet, ciddi bir dönüşümün içerisinde olduğunu söyleyebiliriz ama kalpte eril enerjinin dişile karşı ciddi bir çekim e, olduğunu söyleyebilirim. Büyülenmişçesine eril enerji aslında dişile karşı e, kalpten sevgiyle akan enerjiler de geliyor. Birçok şeyi yapabilecek güçte olduğunun farkına vardığı bir sürecin içerisinde ancak eril enerjinin değişip dönüşmesi gereken bir durum var. Ee, özellikle ilişkilerle ilgili ve yeni başlangıçlarla ilgili. Şimdi burada e, yaptığı hataların farkına varıp bu hatalardan dönmesi gereken bir eril enerji var ve kalp de bunun çok net farkında. Burada kendi değişimini ve dönüşümünü e, gerçekleştirmek zorunda ama buna direnen enerjilerde de. Yani çok da böyle gönüllü bir şekilde e, tamam seviyorum ama işte şunu yapmak da çok zor geliyor dediği bir durumun içerisinde değiştirmesi, dönüştürmesi gereken çok şey olduğunun farkında. Ancak buradaki onu iten, e, motive eden durumda aslında eril enerjinin dişile karşı büyülenmişçesine akan enerjisi, birbirlerine çeken enerjiler diyebiliriz. Artık dönüşle ilgili, tekrar bir araya gelmekle ilgili istekleri var. Ancak baykuş kartı ile beraber, şimdi burada eril enerji e, yaşadığı şeylerden artık daha böyle e, ders almaya başladığı, hayata karşı bakış açısını değiştirmeye başladığı, böyle bilgeleşmeye başladığı bir sürecin içerisinde.
Ne kadar dirense de bazı şeylere dönüşüm artık onun için başlamış ve farkındalık e, seviyesine gelmiş bir durumun içinde. Burada belki eril enerji dişile karşı aradaki o duyguların ne olduğunu da çok net anlamaya başladığı bir durumda da olabilir. Belki bu zamana kadar çok fazla ciddi bakmadıysa bazı şeylere ya da duygularından çok fazla emin olmadıysa bile şu an enerjisinde artık bu duyguların ne olduğunun ve neden bu kadar yoğun olduğunun farkına vardığı bir durumun içinde. Kalpte bunlar var. Eylem enerjisinde ne var? Kupa Prensi. Güzel. Ölüm, ayrılık, kış ve derviş. Şimdi aradaki ayrılıkla beraber, yani şu an büyük ihtimalle izleyen arkadaşlarımın birçoğu bu ilişkiyi bitirmiş olabilir. Ya da e, bitmesi yönünde konuşmalar yapılmış olabilir. Bitmese bile arada çok ciddi soğuk enerjilerin olduğu bir durumun içerisinde olabilir. E, ama çoğunlukla burada bir bitme konuşması yapılmış e, ya da zihninde artık e, tamam bitti artık e, benden uzaklaştı, mesafe koydu dediği bir durumun içerisinde de olabilir eril enerji. Ancak eril enerjide şöyle bir durum var. Evet, bunların farkına varmış. Ayrılık gibi bir durumun, soğuk enerjilerin, bitişin olduğunun ya da yaklaşmakta olduğunun çok net farkında. Ancak burada artık yaptığı şeylerden, yaşadığı şeylerden dersini çıkaran, şimdi hem baykuş kartı geldi, bilgelik, hem de derviş kartı. Derviş kartı da artık e, ders almaktan bahseder. Yaşadıklarından ders alıp doğru yola e, adım atmaktan, doğru yolu görmeye başlamaktan bahseder. Burada artık derslerini alıp yaptığı yanlışların farkına varan bir eril enerji var ve eylem enerjisine döndüğümüzde Kupa Prensi ile beraber e, prensler haberlerden bahseder zaten, iletişimden bahseder bize. Kupa Prensi ile beraber artık daha şefkatli ve barışçıl tutum sergilemek isteyen bir eril enerji var. E, iyi niyetli, daha böyle yardımsever, e, örneğin daha önce böyle iletişimlerde biraz öfke enerjisini aktif eden biri ise eğer, aktive eden biri ise, yani mesela konuşma güzel başlıyordur ama bir anda öfkeleniyordur. Olmayacak bir şeye kızıyordur. E, oradaki o güzel konuşma bile bir anda kötüye, negatife dönüyor olabilir. Bu noktada artık daha böyle e, ılımlı davranması gerektiğinin farkında olan bir eril enerji var. Ancak burada şunu söyleyebilirim. Burada bir iletişime geçme isteği var, bir iletişim var. Özellikle duygulardan kaynaklı, duyguları aktarmak isteyen bir eylem enerjisi var. Ama burada şöyle de bir durum var. Bir prens edasıyla, yani prensler daha böyle e, acemi ruhlardır diyebiliriz. Acemi kişilerdir. Yani bir şövalye ya da bir kral gibi net büyük adımlarla gelmezler. O yüzden buradaki küçük bir iletişime geçme isteği, belki de ayrılıkla ilgili durumu yoklama isteği. Yani gerçekten bitti mi bitmedi mi? Yani bak biz bunları yaşadık ama bak ben bu ilişkideki bu hatalarımı da gördüm dediği ama küçük adımlarla e, iletişime geçme isteği içerisinde olan bir eril enerji var şu anın enerjisinde. Dişil enerjide neler var? Buna bakalım.
Dişil enerjinin şu an zihninde neler var dediğimizde, dişil enerjide ciddi bir pişmanlık enerjisi var diyebilirim. Yaşadığı şeylerden dolayı pişmanlık duyuyor olabilir dişil enerji. Uykusuz geçirdiği geceler, melankolik enerjilerin çok e, yüksek olduğu bir sürecin içerisinde güvenle ilgili ciddi şekilde sıkıntıları var. Güveni sarsılmış olabilir e, ya da bu zamana kadar hep aynı şeyleri yaşıyorum, sürekli güvenle sınanıyorum dediği bir durumun içerisinde olabilir dişil enerji ve artık bu noktadan değişmesi gerektiğini düşünüyor. Yani dönmesi gerektiğini düşünüyor. Artık yenilenip tazelenip ne yapmam gerekiyorsa onu yapmak zorundayım dedi ve artık istediği yola girmek isteyen bir dişil enerji var. Yelkenli kartıyla beraber belki bir yer değişikliği yapma isteği, belki hayatına yeni bir yön verme isteği, belki işin, işini değiştirme isteği, bulunduğu ortamı değiştirme isteği ya da taşınma isteği olabilir ama bunun en büyük sebebi de yaşadığı bu pişmanlıkları geride bırakmak, güven sorunlarını e, yenebilmek adına yeni başlangıçlara adım atmak, değişip dönüşmek mi artık istediği hayat, hayatı yaşama isteği içerisinde olan bir dişil enerji var. Dişil enerji daha çok e, üzüntü ve sıkıntılarıyla kendini değiştirme isteği içerisinde zihinde. Kalpte neler var? Çok yolculuk kartı geldi. Özgür irade, ay, yolculuk, kayıp ve bitiş ve tılsım sekizlisi. Ee, <laughs> şöyle söyleyeceğim. Ee, kalpte aslında dişil enerjinin erille yaşadığı sıkıntılı durumlarla beraber, yaşadığı bu kayıp, bitiş enerjisiyle beraber daha çok e, korkularını öğrenmeye başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Yani burada e, bu kayıpla beraber kendinde göremediği, o karanlıkta kalan taraflarla yüzleştiği bir durumun içinde. Mesela sürekli e, güven problemi yaşıyorsa, aldatılıyorsa, korktuğu şeyler onun hayatına geliyorsa, güvenle sınanıyorsa eğer, artık bu ayrılıkla beraber dişil enerji kendi korkularıyla yüzleştiği, dönüp ya bak ben aynı döngülerden geçiyorum, neden dediği ve bunun altındaki sebebin bilinç altındaki o hangi duyguysa, hangi durumsa bunu algılamaya başladığı ya da bunu anlamaya, öğrenmeye, çabalamaya başladığı bir sürecin içinde. Aslında bilinçaltını araştıran bir enerji de diyebiliriz dişil enerji için. Yüzleşiyor bunlarla ve artık özgür irade. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Bazı kavramlar bizde çok yanlış olarak tezahür ettirilmiş. Şöyle söyleyeyim. Mesela kader. Benim kaderim bu deyip insanlar sıyrılıyor işin içinden. Yüzleşmek istememekten kaynaklı. Şimdi bu noktada mesela dişil enerjide şu var. Tamam, bu benim sürekli yaşadığım bir döngü ama ben bunu özgür irademle, ben kendimi değiştirip dönüştürerek değiştirebilirim. Yani benim kaderim aldatılmak ya da güvenme, güvenmemem gereken kişilere güvenmek değil. Ben artık güvenilir insanları hayatıma nasıl çekeceğimi, bunun için de kendi iç dünyamda neyi değiştirmem gerektiğini anlamaya başladığım ve bunun için çabalayacağım bir sürecin içindeyim dediği bir durum var. Çok güzel. Burada kalpte bunun gelmesi şu aslında artık e, bu zamana kadar birçok şeyi görmezden geldiyse eğer ya da hep dıştaki insanlara, yani aldatılıyorsa işte karşısındaki kişi işte o beni aldattı, bu kişi kötüydü o yüzden ben aldatıldım diyorsa, bu tür bir bakış açısı varsa artık kalpte e, bunun o yüzeysellikten çıkıp manevi tarafa geçme e, aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Bu ne demek? Bu artık dışa değil de içe bakması gerektiğini anlayan, e, aslında her şeyin kendi iç dünyasında olduğunu fark eden enerjilere geçtiğini söylüyor, bize gösteriyor bize. Ve artık kendi e, ruhsal, manevi tarafına doğru yolculuk yapmaya başladığı, burayı araştırmaya, öğrenmeye başladı ve bununla beraber de çok ciddi şekilde e, hayatında bulunduğu ortam aynı olabilir. Ev değiştirmeyecektir, şehir değiştirmeyecektir. Değişiklik uzaktan bakıldığında hiç görünmeyen bir değişiklik olabilir ama e, dişil enerjinin kendisindeki değişim herkes tarafından fark edilmeye başlayacak. Böyle bir adım geliyor dişil enerjide. Eylem enerjisinde ne var? Gizem, serbest bırakmak, bedes, arzulamak, özlem ve kılıç beşlisi. Eylem enerjisinde şöyle bir şey var. Ee, dişil enerji ciddi bir özlem içerisinde. Özlem ve arzulama içerisinde ve bazı şeylerin ortaya çıkmasını isteyen bir durumun içinde. Kendisine karşı adaletsizlik yapıldığının çok net farkında olan bir dişil enerji var ve e, burada anlamlandıramadığı şeyleri öğrenmek istiyor. Yani erilin bunu neden yaptığını ya da eril enerjideki şu an yaşanan durumun ne olduğunu olabilir. Merak ettiği, ortaya çıkmasını istediği durumlar olduğunu söyleyebilirim. Ya da belki de burada ciddi bir adaletsizlik yaşadığı için karşı tarafın da bu adaletsizliği yaptığını ve bunun karşılığını aldığında görmek isteyen bir enerjide de olabilir. Ama şöyle bir şey var. Kendisiyle savaşan enerjilerde, eylem enerjisinde. Yani buradaki e, durum şu. Bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Gizli kalan şeyleri öğrenmek istiyor olabilir. Ee, bunun yanı sıra özlem ve arzu duyduğu için, arzuladığı için, özlediği için iletişime geçmek istiyor olabilir. Eril enerjiyle ilgili bilgi almak, haber almak istiyor olabilir. Burada ama bir tarafı ona bunu yapmaması gerektiğini, duygularını gizlemesi gerektiğini e, ve artık daha böyle kendini böyle nasıl söyleyelim, uzakta tutması gerektiğini söylerken diğer tarafı da özlemle beraber iletişime geçip bir şeyler öğrenme isteği içerisinde onu zorladığını söyleyebilirim. Eylem enerjisinde bir şey yapıp yapmamakla ilgili kendini zorlayan, tutan enerjilerde şu an. Evet, şu an enerjisinde bunlar var. Yakın geleceğe bakalım. Yakın gelecekte eril enerjinin zihninde neler olacak?
Evet. Eril enerjide kendiyle ilgili birçok şeyin farkına varmaya başladığı bir süreçte olduğunu söylemiştik. Burada artık daha olgunca, ruhsal olarak olgunlaşmaya başladığı bir sürecin içerisinde olacak eril enerji ve yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olacak. Yeni bir yön belirlemek, yeni bir başlangıç yapmak, temiz bir sayfa açma isteği içerisinde olacak. Tılsım onlusuyla beraber tılsım onlusu artık zevkle yaşanacak güzel dönemlerin isteğinden bahseder bize. Yeni düşüncelerle olgunlaşmaktan bahseder. Özellikle hayatındaki yaşanan bu kısır döngülerin ne olduğunu o da anlamaya başladığı, bunu sorgulamaya başladığı bir sürecin içerisinde olacak. Bunun yanı sıra evlilikle, aile olmakla, bir olmakla, yuva kurmakla ilgili korkuları, tasaları böyle hmm, varsa farkında olduğu ya da hep bir ilişkiye başladığında ilişki güzel başlayıp sonradan böyle e, olumsuza dönüyorsa bunun ne olduğunu, neden olduğunu anlamaya başladığı bir durumun içerisinde olacak. Ama buna ek olarak da Urmiye kartıyla beraber şöyle söyleyebilirim. Zihninde dişil enerjiye karşı da dişil enerjinin bu sessizliğinden kaynaklı bir e, korku enerjisi de yaratacak, yaşatacak ona diyebiliriz. E, dişili çok sert görecek. E, böyle nasıl söyleyelim, vazgeçti mi vazgeçmedi mi diye düşündüğü bir sürecin içerisinde olacak dişille ilgili de. Çünkü dişil enerjinin gerçekten bir yuva kurma isteği içerisinde olduğunu ve e, bu noktada artık aynı sıkıntılı şeyleri yaşamak istemediğini fark ettiği bir durumun içinde ve burada kendisi dişil enerjiyle bir yeni yön kurma, yeni yön bulma ya da yeni bir başlangıç yapma isteği içerisindeyken dişilin de kendi hayatında farklı yenilikler yapma isteği içerisinde olduğunu görecek, düşünecek. Kalpte ne olacak? Tılsım Prensi. İhanet, denge, kabul edilmiş ve süpürge. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Eril enerjinin kendi aile hayatında anne babasıyla olabilir, akrabalarıyla olabilir. Bir resmi bir bağı varsa bu bağ içerisinde olabilir. Ya da bir partner, farklı bir üçüncü durum varsa arada bu kişiyle ilgili olabilir. Ciddi bir sıkıntılı, kavganın, gürültünün olduğu bir sürecin içerisinde olacağını söyleyebilirim. Kalpte de bunu fazlasıyla hissedeceği bir süreç olacak. Özellikle ona yapılan ihanetler, yanlışlar, daha geçmişte yapıldıysa bunları hatırladığı ya da şu an enerjisinde bunları, yakın gelecekte bunları yaşayacaksa bunların farkına vardığı, kuramadım cümleyi, bir sürecin içerisinde olacak ve Eril enerjide de şöyle bir şey var açıkçası. Sanki aile kavramına baktığımızda aile denildiğinde ihanetin olduğu, birbirine karşı yorucu enerjilerin aktif olduğu, kavganın gürültünün olduğu bir alan olarak, durum olarak görüyor olabilir evliliği ya da aileyi eril enerji. Ve sanki burada daha önce yaşadığı sıkıntılı durumlardan kaynaklı aile kavramında ya da kendi hayatında sürekli e, ihanete uğrayacağını, onda da aynı şekilde güvensizlik duygularının kalpte hissedileceği bir sürecin içerisinde olacak. Buradaki ayrılık süreciyle beraber ya da aradaki soğuk enerjilerle beraber aynı şeyin diş, aynı şeyi dişilin ona yapıp yapmadığını da sorguladığı bir süreç yaratacak. Bazı insanlar şöyle diyebilirsiniz, hayır kendisi böyle yapıyor işte. Eril enerji kendi aldatıyor ya da bu enerjilerde. Şimdi bazı insanlar e, bu tarz durumlar yaşamış ve bunları görmüşse eğer, mesela kaybetme korkusu, e, aldatılma korkusu vesaire, bu tür durumlar onların hayatında özellikle kaybetme korkusu olan kişiler e, sürekli hayatına giren kişinin zaten onu bırakıp gideceğini düşündüğü için ya karşısındaki kişiyi öyle bir enerjiye sokar ki gerçekten bırakıp gitmesini sağlar ya da kendisi karşı taraf bırakmadan kendisi bırakıp giden e, bu tür durumlar yaratan enerjiler oluşturur. Böyle bir durumun içerisinde bunlarla kalpte kendini e, yoruyor diyebilirim. Bu enerjiler yoracak. Ve bu noktada aslında dengeye gelmek istediği bir durumun içinde, yani dişil enerji de böyle mi dediği ama bir taraftan da dengeye gelmeye çalıştığı, sürekli aynı şeylerin olmayacağını kendine telkin ettiği bir sürecin içinde, bir karmaşanın içerisinde olacak kalpte. Eylem enerjisinde olacak mı? Evet, iletişime geçme isteği kalpte de fazlasıyla olacak. Tılsım, Tılsım Prensi ile beraber. Şimdi e, yine aynı şekilde bir prens edasıyla e, eyleme geçecek bir eril enerji var. Ve burada çözülemeyen sorunların çözülmesi adına atılan adımlar olacak diyebilirim. Dengeye gelip artık daha böyle güvenilir ama küçük adımlarla aradaki sorunları çözmek adına eyleme geçme isteği içerisinde olacak kalpte. Burada eril enerji e, şu an enerjisinde bu eyleme geçme isteğiyle Kupa Prensi ile beraber dişile bir adım atacaksa, dişil enerji buradaki enerjiyle beraber kendiyle ne kadar özlese de e, e, barışmak ya da görüşmek istese de kendiyle savaştığı enerjilerde e, duygularını arka plana atıp daha çok zihin çalıştırarak erile gereken ya da erilin daha doğrusu istediği şekilde cevap vermezse, vermeyecekse burada acaba hayatında başka biri mi var, ihanete uğruyor muyum düşüncesini fazlasıyla bu durumdan kaynaklı yaşayacak olabilir. Eylem enerjisinde ne olacak dediğimizde Evet, eril enerjide şöyle bir durum olacak. Dişilden istediği e, cevapları alamadığı için e, şimdi burada çok ciddi engellerin olduğunu ve terk edildiğini, terk etme enerjisinin, onun da e, dişilin de aynı şekilde onu terk ettiğini ya da ondan uzaklaştığını, yeni bir hayat kurduğunu düşünecek olabilir. Bu ilişkinin içerisinde çok ciddi engellerin olacağını düşünebilir, e, düşünecek diyebiliriz eril enerji için ve bu noktada şöyle bir ikilemin içerisine girecek eril enerji. Çabalamalı mıyım, çabalamalı, çabalamamalı mıyım? Yani eyleme geçip e, bir şeyler yapmalı mıyım ya da zaten beni istemiyor, o yüzden bırakayım, e, herkes kendi sıradan hayatına devam etsin de bir durumun içerisinde olacak. E, dengeye gelemediği, dengesinin bozulduğu, kararsız kaldığı e, ve kara, yani bu dengesizliği de sağlayabilmek adına kendini yorduğu bir durumun içerisinde olacak diyebilirim. Ciddi bir kararsızlık yaşayacak eyleme geçip geçmemekle ilgili. Çünkü bu ilişkide çok ciddi sorunların, engellerin olduğunu ve çok fazla çabalaması gerektiğini düşünen bir eril enerji var. Umarım anlatabildim. Dişil enerjiye bakalım. Dişil enerji yakın gelecekte zihinde neler hissedecek diyebilirim. Diyelim. Kupa üçlüsü, kalp kırıklığı, incinme, güç, gurur. Şöyle, eril enerjinin e, belki o dengesiz tavırları dişilde de farklı duygular ortaya çıkaracak olabilir ya da bazılarınızın ilişkisinin içerisinde üçlü durumlar olabilir. Şimdi burada dişil enerji, özellikle bu üçlü durum, ister aile, ister iş hayatı ya da aradaki sorun neyse ilişkinizdeki, e, bunu fazlasıyla hissedeceği ve bu konudan ciddi şekilde üzüldüğü bir, kalbinin kırıldığı bir sürecin içerisinde olacak. Buradaki durum eril enerjiden bir güzel bir adım, barışma adına böyle güçlü bir adım bekleyen bir dişil enerji de olabilir ama böyle bir adım gelmeyeceği için belki de, yani şöyle söyleyeyim, prens edasıyla eyleme geçecek olabilir eril enerji ama dişil enerjinin beklediği şey biraz böyle kalpten e, büyük adımlar, yani işte küçük adımlar değil de çok ciddi net adımlarla gelmesini istediği bir durumun içerisinde olacak. Ve bu noktada gurur yaptı, böyle kendi e, gücünü göstermek istedi ve e, biraz böyle kendini daha böyle şey tutmak istediği bir durumun içerisinde, yani gururunu düşündüğü, e, egosal bazı şeylerin olduğu durumun içerisinde olacak. Söyleyemedim. Yani burada daha çok biraz e, bu zamana kadar bu üçlü durumun içerisinde e, çok fazla yıprandıysa, yapmamam gereken çok şeyi yaptım diye düşünüyorsa eğer dişil enerji, artık buna izin vermek istemeyecek.
Kalpte ne var dediğimizde düşmek, kız çocuğu, bağışlamak, basiretsizlik, tılsım beşlisi. Ee, yokluk duygusunu çok fazla hissedecek olan bir dişil enerji olacak kalpte. Tılsım beşlisi sevgiden yoksun olmak, değersizlik hissini bahs-, hissinden bahseder bize. Aslında kalpte çok böyle masum enerjilerde, ne yapması, ne yapmak istediğini bilmeyen enerjilerde olacak. Bağışlama isteği içerisinde olacak ama, e, burada böyle kendini çok değersiz hissettiği ve bu değersizlikle beraber hiçbir şey yapmak istemediği, elinin kolunun böyle tutmadığı bir sürecin içerisinde olacak kalpte. E, kendini böyle çok ciddi şekilde böyle düşmüş, yorulmuş, yıpranmış hisseden enerjilerde olacak. E, birazcık da bağışlanmak kartıyla şey geldi. Sanki kendi içindeki o çocuğun e, o merhametiyle kendini bağışlamak istediği bir sürecin içerisinde olacak. Bu değersizlik duygusu onu çok yıpratacak ve bunun sebebi de sanki kendi yaptığı hatalardan kaynaklı olarak, e, en çok da mesela eyleme geçmesi gereken noktalarda geçmemesinden kaynaklı yaptığı hatalar olduğunu düşünüyor olabilir. Değersizlik duygusunu hissetmesi birazcık şundan geldi, daha çok hissettirdi. Sanki eril enerjiyle olan ilişkisinde, ilişkinin sürebilmesi adına kendini, e, çok da onaylamadığı bazı durumların içerisinde bulmuş olabilir dişil enerji ve buna izin verdiği için kendine kızan enerjilerde diyebiliriz. Ve burada artık merhametle kendini bağışlamak isteyen bir dişil enerji olacak kalpte. Çok fazla bir, e, çok fazla değersizlik duygusunu hissedecek. Eylem enerjisinde ne var? Şimdi şöyle söyleyebilirim. Şimdi Aziz kartıyla beraber. Şimdi Aziz kartında, e, toplumsal değerlerden bahseder. Güven, ahlaki değerler, e, ve ilişkiyi etkileyen bu durumlardan bahseder. E, inanç ve değer yargılarını gözden geçirmekten bahseder. Bu tür durumlardan bahseder. Dişil enerji, eylem enerjisini ciddi şekilde, e, kendiyle kavga ettiği ve korktuğu bir sürecin içerisinde olacak. Burada dişil enerjiyle de birazcık böyle ım, iletişime geçme durumları olursa eğer, biraz kavganın, gürültünün, onu tedirgin eden bazı şeylerin haberini aldığı bir durumun içerisinde olabilir. E, ya da mesela iletişime geçmiştir eril enerji ama yine aynı şekilde öfkeyle ya da sıkıntılı böyle duygular e, yaratmış olabilir, yaratacak olabilir dişil enerjide. Dişil enerjide bu ım, anlaşmazlıklarla beraber ciddi bir korku enerjisine geçecek ama Daha çok böyle artık bir şeyleri zamana bırakması gerektiğinin farkına varacağı bir sürecin içinde olacak. Dengeye gelmeye çalışacak. En çok da sanki burada şeyi hissettirdi. Özellikle burayı uyan arkadaşlarım aslında sadece. Şimdi üçlü bir durumun içindeyseniz karşınızdaki kişi evli olabilir, siz de evlisinizdir, karşısında işte farklı bir partneri vardır. Böyle bir üçlü durumun içerisinde yaşıyorsunuz, kalmışsınızdır. Şimdi bu durumla ilgili özellikle ortaya çıkmasından korkan kişiler varsa, bunun ortaya çıkarsa hayatında ne tür sıkıntılar yaratacağının farkına vardı ve belki de bu tür konularda tehdit gibi bir durumun içerisinde kalacağı bir süreç olabilir. Korku enerjisi olacak, biraz işte kavga, gürültü, soğuk, sıkıntılı kelimeler, cümleler duyulacak olabilir. Ve toplumla ilgili bazı korkular, toplumsal durumlarla ilgili bazı korkular yaşanacak olabilir ama bu noktada artık dişil enerji şuna geçecek. E, tamam, olan oldu, yapacak bir şey yok ki öyle. E, ne yaşanması gerekiyorsa o yaşanıyor. Yargılamadan kendinize de değerlendirme yapmanız gerekir. Zamanı bırakıp teslimiyete geçtiği bir sürecin içerisinde olacak ama ilk etapta birazcık bu korkuyu hissedecek olan bir dişil enerji olacak. Daha sonraki aşamalarda da artık daha dengeye gelmeye başladığı, kendi iç dünyasında uyumu sağlamaya başladığı ve bir bakıma eril enerji ve dişil enerjinin genel enerjisine baktığımızda eril adım atma isteğindeyken aslında dişil enerjinin belki de ruhu diyelim, erilden uzak durması gerektiğinin farkında ve bu yolda ona yön veriyor diyebiliriz. Evet, kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Enerjiler değişebilir, kişilerin enerjileri değişebilir, sizin enerjiniz değişebilir, farklı etkenlerle ilgili durumlar değişebilir. O yüzden hoşunuza gidenleri alıp kabul edin, hoşunuza gitmeyenleri sisteme, kaynağa sevgiyle iade edin. Kendi ve kendinizi ve ilişkinizi değerlendirirken yargılamamaya özen gösterin lütfen. E, his yüklemesi için de yorumlara evet yazarak enerjiyi yükleyebilirsiniz. Sevilmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.